Merhabalar, 2 Şubat 2022 Çarşamba, hoş geldiniz arkadaşlar. 2-2-2022. Twitter'da tag olmuş, hoşuma gitti. Böyle hafif tebessüm ediyorsunuz ve sabaha karşı tam da saatim böyle 02:22. O dakikalarda bir takım paylaşımlar yapılmış. Yani böyle hafif bir tebessüm etmek istiyorsanız ve hayata küçük de bir gülücükle başlamak istiyorsanız bir bakın. Güzel yani 2-2-2022 gece 02:22 Twitter'da baya böyle güzel bir hashtag ve güzel paylaşımlar var. Vaktiniz varsa, hesabınızda varsa hafif tebessüm etmek için şöyle bir bakın derim yani. Sabah güzel de uyanmış oluyorsunuz. Gerçi ben sabah gördüm ama sabah değil mi? Güne güzel başlamış oluyorsunuz. Şimdi evet, ben böyle güzel şeyleri söyledikten sonra şimdi böyle çok da hoşunuza gitmeyen haberlerle başlayacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz dün İstanbul enflasyonu açıklandı. İTO bir zirveyi açıkladı. İstanbul enflasyonu %50.9 arkadaşlar. %50'yi geçtik. Aylık artış 13.78, yani 14'ler ona da diyelim, yuvarlayalım. Bu böyle son 19 yılın, yani en son 2002'de görülmüş bir rakam. 2002'den bu yana gördüğümüz en yüksek enflasyon oranını görmüş bulunuyoruz. Hani enflasyon çok yüksek, çok yüksek. Bizim enflasyonumuz tabii ki yaşadığımız market enflasyonumuz oldukça yüksek ama resmi kurumların artık böyle %50'yi açıklıyor olması biraz hani artık buraları da bu kadar yansıdığına göre düşünün artık bizim dışarıdaki enflasyonumuzu ne kadar olduğunu ve nerelere gideceğini düşünün. Yarın tabii TÜİK enflasyonu açıklanacak. TÜİK'te de en az %10'luk bir artış bekliyoruz. Yani 36 idi, 46 bekliyoruz ama İTO'ya baktığım zaman İTO'nun yansımasını beklerim TÜİK'e. Eğer burada %14'lük bir artış varsa orada da %14'lük bir artış olacak da %50'yi orada da buluyor olması lazım. Ha 50 çıkmazsa 48.99, 49.99 gibi rakamlar da çıkabilir ama bilmiyorum. Şu anda bakacağız yani TÜİK ne açıklayacak, bize neyi layık görecek, neyi açıklayacak bakacağız. Ama şunu biliyoruz ki enflasyon hiperenflasyona doğru giden bir süreç. Hiperenflasyona doğru gider miyiz? Üçlü haneler gelir mi? En azından üFE'de bence görme olasılığımız çok yüksek ama TÜFE'de artık %50'leri gördük ve bu 2002, dediğim gibi 2002 yılından bu yana en yüksek rakam. Ne kadar? Neredeyse 20 yıl. Neredeyse 20 yıllık Son 20 yıldır hiç görülmemiş bir şey. Şimdi eskiler çok, hani eskiler derken şöyle 2000'lerin başı, 90'lar, yani içinizde çok var. Çünkü beni izleyen yaş aralığına bakıyorum. Hani bayağı açık bir yaş aralığı izliyor. O dönemi de çok iyi hatırlarsınız. Benim de çok yoğun böyle ticaret yaptığım dönem o dönemler. Arkadaşlar öyle bir enflasyon var ki yani %50'ler falan bırakın, yani %100'ler, %100'lerin üzerinde enflasyonlar vardı. Ama piyasa çalışıyordu bir şekilde. Bir şekilde hani bugünkü konjonktür birebir o gün yoktu. Yani daha farklı bir süreç vardı ama çok yüksek bir enflasyon vardı. Zamlar şöyle yapılıyordu çalışanlara. 6 ayda bir yapılıyordu. Mesela 6 ayda bir %50, %80 zam yapıyorduk. O kadar hani yüksek geliyordu. Yani şimdi bizde de aynı süreç şimdi göreceğiz. Mesela işte asgari ücreti arttırdık, burada yetmeyecek, belki bir daha yapacağız. Ondan sonra çalışanlar bir daha bir daha isteyecekler. Çünkü bu enflasyonla başka türlü baş edemezsiniz. İşte tam o dönemde aynen o şekildeydi. Biz de 6 ayda bir çalışana yüzde minimum %50, %80, %100, %100 bu tarzı yani zamlar. Şimdi eskiler alışıklar, tabii yeniler çok alışık değil açıkçası. Özellikle son şöyle yani 30 yaş ve üzeri hatırlar ama 30-35 yaş üzeri hatırlar, onun altı yaşamadığı için çok bilemez. Çok net konuşmak gerekiyorsa. Şimdi mesela bir şey satın alacaksınız, gidiyorsunuz, her gittiğinizde farklı bir fiyatla karşılaşıyorsunuz. Şu an mesela öyle bir süreç. Yani ne alıyorsak alalım gidiyoruz, bir daha bakıyoruz fiyat yok, artık bir fiyat tespiti yok yani. Her gittiğimizde başka bir fiyattan görüyoruz ve yani bir hesap kitap yapamıyorsunuz. Pazar alışverişi bile aynı duruma geldi açıkçası. Sadece gıdada değil her şey için bu böyle. Ne oldu mesela? Hani enflasyon geliyor, enflasyon geliyor. Geçen seneden beri dünya enflasyonda boğuşuyor. Ne oldu? Mesela insanlar hücum ettiler şeye. Mala hücum ettiler. Mesela gittiler konuta hücum ettiler. Gittiler arsaya hücum ettiler. Gittiler beyaz eşyaya hücum ettiler. Gittiler ne bileyim ben hiç ihtiyacımız olmayan şeyleri depolamaya başladık. İnsanların davranışları değişti. Yani davranışları değişti bu enflasyon artışında. Dünyada da bizde de arz ve talepte bir dengesizlik, insanların davranışında bir bozukluk oluyor. Nedeni ne? Nedeni şu: ya ben bir almayayım da iki alayım, üç alayım ya çünkü ben bunu bir daha yerine koyamayacağım diyor. Yani ben bu kıyafeti, örneğin bu montu aldım aldım. Almazsam bir daha alamayacağım, param varsa ikincisini, üçüncüsünü de alayım. Geçen önümüzdeki seneyi de hazırlık yapayım. Ne oluyor? Orada talebi patlatıyorsunuz. Yani dünyada da bu talebin patlamasının sebebi bu zaten. Talebi patlatıyorsunuz. Talebi patlattık. Bu sefer dönüyoruz. Pandemi var, üretim yapamıyoruz.
Pandemi var, işte üretim yapamadık, oturduk. Ne oldu? Arz yetişmiyor. Yani üretim yok. Bu kadar talep, enflasyon talebi körüklüyor. Böyle garip bir durum. Yani işte talep neden artıyor? Yani çok tuhaf geliyor insana ama işte talep bu nedenden dolayı artıyor. İnsanlar ihtiyacı olmayan şeyleri de artık almaya başlıyorlar. Stok yapmaya başlıyorlar. Üst üste koymaya başlıyorlar. İhtiyacı yokken ne bileyim ben, hatırlayacaksınız şeyde tam böyle geçen sene Ağustos'ta, Eylül'de hatta, çünkü ben de evdeki klimaları değiştirmiştim o zaman. Hatta böyle yaz fiyatlarından değiştirin bakın filan diye konuşmuştuk. Epey de bir böyle evinde eksiklerini, gediklerini tamamlayanlar oldu. Biz Ağustos sonu itibariyle yaz fiyatlarından epey bir evde değişiklikler yaptık. Yani ihtiyacımız olan şeyleri yaptık. Ben o zaman evde 2 tane klima değiştirmiştim yaz fiyatlarından. Şimdi mesela o aldığım klimaların üzerine şöyle söyleyeyim, bir tanesi bana bedava gelmiş oldu. Yani fiyat artışına bakıyorum %50'nin üstünde en son baktığımda, yani Aralık'ta, belki şu anda daha da fazladır. Bildiğiniz keşke 3 tane alsaydım, o zaman bir tanesi tam bedavaya gelmiş olurdu. Birçok insan hani böyle şey yaptık o zamandan, hani bir şeyleri değiştirdik yaz aylarından itibaren. İşte o gün bugündür zaten dövizin de artmasıyla beraber acayip bir şey var. Yani fiyat artışı ve bu fiyat artışı devam ediyor. İşte pompaya tekrardan zam geldi, benzine. Allah kolaylık versin. Ne diyelim otomobil sahiplerine. Otomobil pazarında şu anda mesela satışlara bakıyoruz. Çünkü bu fiyatlar nereye gidiyor? Hani bir yerde durması lazım. Nasıl duracak arkadaşlar? Piyasa daralacak. Daralacak. İşte ne dedik mesela, bu sene piyasa daralıyor, sıkışıyor, sıkışacak ki sıkıştı, daraldı şu anda. Anlattığım sebeplerden dolayı yani işte görüyorsunuz. Faizler yüksek, yapılacak pek bir şey kalmadı. Dövizde çok büyük bir oynama yok. Olduğu yerde duruyor. O taraftan da işte özel baskılar var. Yuvan paketi açıklandı. Gurbetçilere siz de paranızı KKM'lere yatırın. Ondan sonra kurumlara ayrı vergi istisnası, siz de paranızı bozun, dövizinizi gelin KKM'ye girin. Bunlar hep neticede sonuçta ne oluyor? Döviz üzerinde bir dolar üzerinde bir baskıya neden oluyor. Kafa şurada karışıyor. Ya bu kadar yüksek enflasyon var. Aldı başını fiyatlar gidiyor ama dolar yükselmiyor. Dolar bildiğiniz hani şu anda 13.42 seviyelerinde, normalde hani bir çözülmeler olsa bekliyoruz. Hani 13'lerin altına sarkabilir demiştim size. Hani özellikle kurumlar tarafında şimdi yuvan paketi de eklendi gurbetçilerin. Hani oralardan böyle çözülmeler olur ise 13'lerin altına sarkabilir. 13'lerin altına gitmek istiyor aslında, 13.30'lara kadar geldi. Ama şu an 13.40'larda işte bu enflasyon da bir taraftan zorluyor. Yani %50 enflasyon var. Döviz yerinde duruyor arkadaşlar. Döviz oynamıyor. Yani oynamıyor bakın. Bir şekilde buralarda tutuyoruz bir şekilde baskıyla, KKM hesaplarıyla Bir şekilde buralar tutmayı başarıyoruz. Tabii hani bu hep anlattığım gibi yani hani sürdürülebilir kısmında ne kadar başarılı olacağız orası soru işareti. Neticede hani şöyle yani bir yerde baskıyla bir şey yaptığınız zaman baskı, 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 bu baskı yaptığınız süreçte bir takım reformlar yapıyorsanız, o baskıyı bıraktığınızda o reformlar devreye girecekse o zaman tamam okey, ama hiçbir şey yapmıyorsanız sadece baskıyla mesela bir şeyi tuttuğumuzu düşünelim. Nasıl bir örnek vereyim size? Yani ne olsun bilemiyorum. Yani işte elinizle böyle bastırın bir şeye, ne olursa olsun, saçma bir örnek oldu ama tutun orada, tutmaya çalışırsınız. Bastıkça aşağıya gider ama ne yaparsınız? Yukarıda bir şey devreye girmezse eğer bu elinizi buradan kaldırdığınız anda bir şekilde bir gün o tekrardan patlayacak, yani yukarı gidecek. İşte o bıraktıkları zaman bizim bir takım yapısal reformlar da devreye sokmuş olmamız lazım. Yapısal reformları işte devreye sokmayı başarırsak eğer belki bir yerlerde bir şeyler olur. Çünkü üretime geçiyor olmak lazım ama şu anda hiç onunla ilgili de hiçbir sinyal yok. Tamamen biraz hani böyle seçime doğru gittiğimiz bir sürecin içerisindeyiz. Bu sene yapılmasa ne olacak? Zaten geldi 2023, şurada kaldı bir sene. Tam seçimden önceki işte şeyler. Seçime kadar tutabilecek miyiz? Artık bilemiyorum. İşte benzine zam, otomobile benzine zam, motorine zam, bu zamlar devam ediyor. Neticede bu zamlar devam ettikçe de işte enflasyon yukarı çıkmaya devam ediyor. Merkez Bankası enflasyon raporunda Nisan-Mayıs pik yapacak dedi ama şu anda %50'ler geldiğine göre biz demek ki %50'leri de geçeceğiz. O kadar kolay kolay düşmeyecek diye düşünüyorum. Çünkü anlattığım gibi yani içeride bir takım kriterler, bir takım tetikleyici unsurlar var ama globalde başta enerji fiyatları olmak üzere enflasyonu yukarı taşıyor arkadaşlar. Otomobil pazarı biraz önce söyledim, bilmiyorum, unuttum şu anda, tekrar etmiş olabilirim. Otomobil pazarı mesela piyasa sıkışıyor, sıkışacak, zaten hani öyle bir döneme girdik diye söylemiştim. Bunu otomobil pazarında görüyoruz şu anda. %12.8 oranında azaldı Ocak ayında. Geçen sene Ocak ayına göre. Normalde hani Ocak ayında biraz satışlar falan böyle evet yani azalır ama geçen sene Ocağa göre söylüyorum. Hani ona göre de %12.8 oranında bir azalma var. Bence önemli. Demek ki hakikaten piyasa benim de beklediğim ve düşündüğüm gibi bir daralma içerisinde ve bunu da rakamlara yansıdığını görüyoruz. Şimdi konut satışları gelecek. Orada da bakacağız mesela. Neler oluyor, hani o daralma oraya da yansıdı mı diye. Şimdi enflasyonda hani yüksek enflasyon ortamında insanların davranışlarında bir takım şeyler olur arkadaşlar. Yani bozulmalar olur. Bugün bu ikinci yayınımı çekiyorum. Bir şeyleri yeniden tekrar etmiş olabilirim yayın içerisinde. Çünkü ilk yayında neler <laughs> söyledim. Şimdi ikincisi de aynı şeyleri söylüyor muyum? Biraz karışıyor böyle üst üste iki yayın olduğu zaman. Artık kusuruma bakmayın. Şimdi enflasyonda arkadaşlar davranış modelleri değişti. Şöyle değişti.
Ne yaparsınız? İhtiyacınız olmayan şeyleri de talep etmeye başlıyorsunuz. Bu talebi körüklüyor. Biz de böyle bir şey yaşıyoruz şu anda aslına bakarsanız. Geçen seneden bu yana enflasyondan kaçışta insanlar hiç ihtiyacı olmayan şeyleri de almaya başlıyorlar. Yani diyor ki işte ben bunu alıyorum ama işte yani bu zaten fiyatlar yükselmeye devam ediyor. Ben bundan bir tane daha alayım, bir tane daha alayım diyor. İhtiyacımız olmayan şeyleri de talep ettik. Dolayısıyla aslında tüm dünyada bir talep patlaması var. Çünkü bütün dünyada çok büyük bir şey var. Enflasyonda mücadele var. Yani enflasyon var. Amerika'da hiç görmediği kadar %7'leri görmüş bir enflasyon. Avrupa, İngiltere, her yerde. Dolayısıyla hani bir talep patlaması var. İnsanlar bir alacağını 2-3 alıyorlar. İhtiyacı olmayan şeyleri de alıyorlar. Dönüyoruz bakıyoruz. Burada işte pandemi var. Pandemiden dolayı yeteri kadar üretim yapamadık. Yani arz yetişmedi kısmı var. Dolayısıyla da hani buradan talep de enflasyonu yukarı götürüyor bir anlamda. Talebi keselim, piyasa sıkılaşsın, faizi indirelim dediğiniz zaman bu sefer piyasa daralıyor, sıkılaşıyor. Bu sefer ülke büyüyemiyor. Hiçbir şey olmuyor. Yani hani üretim talep olmadığı için, bir canlanma olmadığı için ne oluyor? Büyüyemiyoruz, büyüyemiyoruz oluyorsunuz gibi gibi. Neyse, konuları biraz dağıttım mı bilemiyorum ama bugün enflasyonla ilgili biraz böyle ufaktan bir şey yapayım dedim. Düşüncelerimi sizlerle paylaşayım dedim. Altın arkadaşlar, altın ons tarafı 1800 dolar civarında böyle yatay bir seyirde gidiyor. Gram altında çok büyük bir değişiklik yok. Bakın benim bugün ilk defa izliyorsanız mutlaka dünkü ve bir gün önceki yayınlarımı izlemenizi öneriyorum. Şubat ayı ile ilgili beklentilerimi paylaşmıştım sizinle. Şimdi uzun dönem, yani uzun dönem dediğim hani ya biz uzun vadeli yatırımcıyız zaten. Ben günlük günlük yorumlar yapıyorum ama Şubat ayı bu anlamda aslında görüp görebileceğimiz FED toplantısından da önce aslında hani alım anlamında, yani eğer alım yapacaksanız, sepetinize bir şeyler atacaksanız kademeli alım yapmak için güzel bir ay. Neden? Her şey dipte aslına bakarsanız ya da dibe doğru giderken dibe yakın seviyelerde. Çünkü hani tam anlamıyla hiçbir zaman yani dibi bilemediğimiz için mesela dolarda 13'ün altını bekliyorum. Piyasadanın büyük bir kısmı da bekliyor. Neden? İşte o kurumların çözeceği KKM'lerden, yuvam hesabından gelecek paralarla beraber dolar 13'ün altına gidebilir. Ama hani ne kadar gider ve nerede durur onu tam olarak bilmiyoruz. O nedenle işte böyle düşük fiyatlardan, işte işin hem borsa tarafından hem işin içinde altın var, işte gümüş var, gram tarafında bahsediyorum. Çünkü bunlar hani dolar bacağı da aşağı gelirse oldukça alım için güzel fırsatlar verecekler arkadaşlar. Evet. Bunu da söyledikten sonra Bir Amerika'yı toparlayayım o şekilde, ondan sonra kapatayım isterseniz. Şimdi yine küresel piyasalarda böyle bir keyifler yerine gelmeye başladı. Keyif yani işte risk iştahı, açık risk, moraller düzeldi filan. Fed üyelerinden mesajlar var. Fed üyeleri konuşuyor. İşte Fed ne yapacak? 0.50 mi yapacak? Faiz artışını 0.25'le mi başlayacak filan. Yani ne yaparsa yapsın bir oyun çevriliyor orada zaten. Piyasa iyi satın almak istiyor. Şu an hani moraller yüksek, güzel moraller var. Yani bir anda buna döndü. Ama bu birkaç gün sürer, onu söyleyeyim. Birkaç gün sonra darma duman da olurlar. Çünkü onlar da ikilemdeler. Yani Amerika tarafında da işler nasıl gidecek aslında tam anlamıyla beraber değil. Belli değil daha doğrusu. Çünkü enflasyonu öyle bir seviyeye getirdiler ki para bastılar, işte genişlediler filan filan, borsayı şişirdiler. Şimdi de ülke diyor ki ya bu enflasyonu çok yükselttiniz, hani bu bir düşürün. Bunu düşürmek için tek bir araç var, faiz. O zaman ne yapacak? Fed faiz artıracak. Fed faiz artırırsa bu sefer borsa çökecek. Zaten çok ciddi satış yiyor. Daha da beter olacak. Ondan sonra yapmazsa enflasyon aldı başını gidiyor. İşte ara seçimler var. Biden ne yapacak? Ciddi bir oy kaybı var şu an enflasyona bağlı olarak. Yani Amerika'da böyle tam ara seçimler öncesi bir şeyde muallakta yani öyle söyleyeyim. Faiz artırsalar ki arttırmak zorunda kalacaklar. Yani başka ellerinde hiçbir çare yok. Çünkü Biden hani ne olacak? Yani ikiye ayrılıyor aslında şu anda, iki farklı görüş. Biden enflasyonu düşür diyor. Fed tamam düşüreyim diyor. O zaman faiz artışı yapacağım diyor. İşte 4 kez, 5 kez, 6 kez. Diyelim ki yaptı, enflasyon düşecek ama piyasa sıkılaşacak bu sefer de. Borsa çökecek. Para kimin elinde? Para borsada. Borsada kim var? En zenginler orada. Onları da vurmuş olacak. Yani öyle bir geçiş yapması lazım ki hem zenginin parasını ezmemesi gerekiyor. Borsada böyle hafif hafif o balonu, o köpüğü ala ala gidiyor olması lazım bir şekilde orada o insanları memnun etmesi lazım. Bir taraftan da ara seçimler var. Orada da oyları topluyor olması lazım yani bir şekilde ne yapacağını göreceğiz. Ama hani orada da büyük bir ikilemdeler. Kesin bir faiz artışı gelecek Mart ayında. Ama hani bu kaçtan başlayacak? Yani 0.25 mi, 0.50 mi ve kaç defa yapacaklar? Bu piyasanın gidişatını etkileyecek. Örneğin şöyle düşünün. Herkes 6-7 bekliyor FED'den. Diyelim ki FED bir 0.25 ile başladı faiz oranıyla ve sene içerisinde böyle işte bir tane, iki tane, üç tane filan yaptı. Küçük küçük 0.25, 0.25 hiçbir şey yaramaz. Hiçbir şey yaramaz, onu söyleyeyim. Çünkü bir şey değil ki enflasyon %7. Böyle milletin şey yapmış olacaksınız. Ne diyelim, bakın işte biz faiz artışı yaptık, işte enflasyonu da orada biraz tutuyor olacaksınız. Yani çok da aman aman bir şey olmayacak yani, öyle söyleyeyim. İki taraflı oynayacak. Yani Fed de o anlamda Amerika'da tam seçim öncesi onlar da sıkışmış durumdalar.
Durumlar böyle. Yarın enflasyon rakamını bekliyoruz arkadaşlar. Bugünkü muhabbetimizi burada bitirelim. Yarın sabah görüşürüz. Bakalım Türkiye enflasyonu yüzde kaç çıkacak? Yarın biraz daha sohbet ederiz. Abone olun, yorumlarınızı yapın. Enflasyonla ilgili özellikle yorumlarınızı merak ediyorum. Yarın sabah tekrar buradayım. Beklerim efendim. Görüşmek üzere.